Don't do it. No. Don't do it. No. Don't do it. Don't do it. No. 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 Don't even think of no. Uh-uh. Uh-uh. Don't even.
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Baştaki videoyu da aslında böyle piyasadaki bu belirsizlik içinde genel kripto para yatırımcısı alalım mı almayalım mı, alalım mı almayalım mı arasında gidip gelmesini temsilen gördüm. Çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar iki gündür video paylaşmıyorum. Zira zaten en son paylaştığımız videoda verdiğimiz seviyeler güzel biçimde çalışmakta. Zaten birçok kilit noktaları vermiştik arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim zaten, böyle hep aynı şeyleri söyleyerek de sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi genel olarak yine Bitcoin üzerinden kripto paraları değerlendireceğiz arkadaşlar. Önemli seviyeler var. Zira ufak tefek sıkıntılar görünüyor şu anda. Zira arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi dört saatlik baz açık. dört saatlik bazda burada net bir obo formasyonu var. Ve arkadaşlar burada şu anda Bitcoin bakın dört saatlik bazda bulutun alt kısmında kapanışlar yapıyor. Bu da Bitcoin adına bir risk teşkil etmekte. Zira hangi seviyelere gidebilir onları birazdan konuşacağız sizlerle. Şimdi arkadaşlar daha öncesinde kendi kullandığım böyle dakikalık ve saatlik bazlardaki şeyleri söylemiştim size. Özellikle dakikalık bazda on beş dakikalığın Bitcoin ve kripto paralar üzerinde güzel çalıştığını, saatlik bazda bir saatlik ve dört saatlik bazı kullanıyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şimdi hem dakikalık bazda hem saatlik bazda hem de günlük bazda genel bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Şimdi on beş dakikalığa geçtiğimiz zaman dostlar bakın burada net bir uyumsuzluk var. Şu bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada net biçimde e, bir ikili dip var arkadaşlar. İki tane gördüğünüz gibi e, düşen dibimiz mevcut ama R S I'ye bakıyoruz arkadaşlar. Net biçimde e, yükselen dipler e, görmekteyiz. Bunun ardından zaten ilk olarak e, bulutun üst e, alt noktasına kadar arkadaşlar bir yükseliş gelmiş ve oradan bir dirençle karşılaşmış gördüğünüz gibi. Şimdi önümüzdeki saatlerde arkadaşlar burada bulutun üst noktasında bir hareket gelebilir. O da zaten kabaca e, altı bin sekiz yüz yirmi dolarları gösteriyor. Yani buraya doğru e, hareketler e, görebiliriz önümüzdeki saatlerde. Tabii çok az bir miktar, yüz dolarlık bir hareket e, şu anda e, gelme ihtimali yukarı yönlü e, olan bir hareket arkadaşlar. E, ama tabii saatlik bazlarda e, daha büyük sıkıntılar var. Şimdi onlara geçeceğiz. Şimdi on beş dakikalıkta böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi günlük baza geçelim. Bir şeyden bahsedeceğim. Geçenki videoda değinmiştik şimdi. E, şimdi arkadaşlar sekiz bin dolarlara ve dokuz bin dolarlara gitmek için e, dediğim gibi şurada günlük bazdaki e, bulutun üst noktası olan e, kabaca yedi bin üç yüz dolarların üstünde kapanış yapmamız lazım. E, özellikle günlük bazda kapanışlar yaparsak arkadaşlar e, ondan sonra sekiz bin dolarlar dokuz bin dolarlar konuşulmaya başlanır. Ama şu an için e, orada kapanış yapmadığımız için arkadaşlar ben sekiz bin dolar ve dokuz bin dolarların gelmesini şu an için beklemiyorum.
Şimdi bu bulutun üst noktası tabii günler geçtikçe değişiyor ama gördüğünüz gibi burada e, yaklaşık arkadaşlar bir bir buçuk hafta kadar da e, bulutun üst nokta seviyemiz yedi bin üç yüz dolar olarak e, kalacak gibi gözükmekte. Zira bakın şu bölgede e, önümüzdeki günlerde de e, seviyemiz aynı. E, bu günlerden sonra arkadaşlar buralarda tabii bulutun üst noktaları e, değişmeye başlayacak. Ama şu an için e, dediğim gibi önümüzdeki bir haftayı e, kapsayan şekilde konuşacak olursak e, yedi bin üç yüz dolarların üstünde e, kapanışlar görmediğimiz sürece e, şu an için sekiz bin dolarları dokuz bin dolarları e, konuşmamız pek mümkün gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi bakın dört saat bazı geçelim. Bunu geçenki videoda konuşmuştuk zaten. E, Şimdi burada bakın bir obo oluşma ihtimalinden bahsetmiştim zaten sizlere. Obo arkadaşlar şu anda dört saatlik bazda net bir biçimde oluşmuş durumda. Zira bakın şurada birinci omuz dersek şurada baş kısmı arkadaşlar şu anda da ikinci omuzu tamamlıyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda dört saatlik bazda da bulutun alt kısmında arkadaşlar kapanışlar yapmaya başladı. Bu da Bitcoin için ayrı bir sıkıntı teşkil ediyor. Şimdi nereye kadar gidebilir? Bakın arkadaşlar burada şu bölgenin altına indiği anda e, normalde obo formasyonuna göre boyun kısmı kırıldığı zaman arkadaşlar baş miktarı kadar bir düşüş beklenir. Zaten şurada baş miktarını bakın şurada yedi bin dört yüzden e, şu bölgeye kadar yani altı bin yedi yüze kadar aldığımız zaman şimdi bu e, boyun kısmında burada arkadaşlar bir yedi yüz dolarlık bir hareket var. Baş kısmının hareketi yedi yüz dolar olarak gözükmekte. Şimdi buranın aşağına, altına arkadaşlar sarktığı zaman bir yedi yüz dolarlık bir hareket gelmesi beklenir. O yedi yüz doları da kabaca şuradaki boyun kısmından koyduğumuzu varsayarsak yani altı bin altı yüz dolarların altında boyun kırıldı diyelim. Aşağıya doğru baş miktarı kadar hareket geldi diyelim. E, kabaca arkadaşlar beş bin dokuz yüz dolarlar şu anda hedef olarak gözükmekte. Yani beş bin dokuz yüz dolarları önümüzdeki günlerde arkadaşlar e, test etme ihtimali e, şu anda test edecek gibi duruyor arkadaşlar. Zira bakın dediğim gibi şu sebeplerden dolayı yani. Tabii yüzde yüz olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Burada kişisel görüşlerimizi, riskleri değerlendiriyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi net biçimde bir obo formasyonu var. Ve ayrıyeten de şu anda dört saatlik bazda gördüğünüz gibi bulutun alt kısmında kapanışlar yapmaya başlamış. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bulutun altı veya üstü fark etmiyor. Bulut kırılımları sert hareketlerin geleceğinin bir işaretidir. Bu dört saatlik bazdaki e, olası bir senaryo arkadaşlar. Şimdi bakın günlük baza geçtiğimiz zaman da e, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şu anki mum tam şu seviyelerde. Burada bulutun alt noktası e, kabaca altı bin beş yüz dolarlar gözüküyor. Ama arkadaşlar bu mumu burada kapattığımızı varsayıyorum. varsayıyorum. Yaklaşık bir saat sonra bu mum kapanacak arkadaşlar. Şurada bir mum daha açılacak şu bölgede. E şimdi burada bakın arkadaşlar günler geçtikçe bulutun alt noktası da e, alçalmaya başlıyor. Şimdi burada bulutun alt noktası günlük bazda kabaca altı bin dolarlara denk gelmekte. Yani ilk destek noktamız olarak burada e, günlük bazda bir hareket göreceğimiz zaman arkadaşlar altı bin dolarlar e, olası bir e, destek noktası olarak gözükmekte. Zaten bu dört saatlik bazda da bizim obo formasyonunun arkadaşlar tamamlanma yeri olarak gözüküyor. Yani şunu demek istiyorum aslında biraz daha net konuşacak olursak. Şimdi ben sizin e, geçenki ge-, geçenki videoda arkadaşlar iki video öncesinde bir hareketler yakalamıştık belli seviyelerde.
Ve yedi bin iki yüz, yedi bin küsür dolarlarda arkadaşlar satış yapmıştık, yani çıkmıştık. Ben kendim yani öyle yapmıştım. Size de öyle yapacağımı söylemiştim. Şimdi oralarda sattığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Şimdi elinizdeki malları. E şimdi bence e, ikinci alım olayı e, kendi kişisel görüşüm arkadaşlar. E, yaklaşık altı bin dolarlar beş bin dokuz yüz dolarlar bandında yapılabilir. Yani o hareket geldiği zaman orası çünkü günlük bazda arkadaşlar bizim bir destek noktamız. Zaten dört saatlik bazdaki e, bu hareketler hemen bildiğiniz gibi e, ertesi gün e, bir saatlik bazdaki hareketler gibi değil. Yani hemen ertesi günde gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bazen birkaç gün alabiliyor. Şimdi ama dört saatlik bazda gördüğünüz gibi burada e, günlük dört saatlik bazda kapanışlar yapıyoruz bulutun alt kısmında. Ya burada buranın çalıştığını varsayarsak zaten e, o seviyeler geldiği zaman arkadaşlar, yani beş bin dokuz yüz altı, kabaca beş bin dokuz yüz altı bin dolarlar geldiği zaman biz zaten bir saatlik bazda sizlerle e, geçenki videolarda hatırlayacaksınız, takip eden dostlarım varsa bakın uyumsuzluklar yakalamaya başlayacağız. Aynen e, şu bölgelerde olduğu gibi arkadaşlar. R S I'da da e, yükselen hareketler göreceğiz. Böyle düşen dipler, eşit dipler, R S I'da yükselen e, dipler göreceğiz. Ondan sonra bulutun üst noktasına kadar e, belli başlı hedefler e, konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. E, tabii şu anda gelmiş değil, olası bir senaryoyu konuşuyorum. Ama dediğim gibi yedi bin dolarlarda çıktığınız parayı hala bekleyen arkadaşlar varsa e, ben e, ikinci alım olayının dediğim gibi beş bin dokuz yüz altı bin dolarlar civarında e, yapılabileceğini düşünüyorum. Yani o hareketler geldiği zaman arkadaşlar tekrardan böyle geçenki videolarda olduğu gibi bir yüzde yedi, yüzde on e, o civarlarda böyle bir e, kar marjı yapacak hareketler yakalanabilir. Zaten e, o hareketler geldiği zaman, oluşmaya başladığı zaman arkadaşlar e, ben video paylaşmayı da e, planlıyorum sizlerle. Ama dediğim gibi şu an dört saatlik bazda hedef olarak arkadaşlar boyun kısmının kırılması durumunda e, beş bin dokuz yüz dolarlar hedef olarak gözükmekte. Kesin gelecek diye bir şey tabii ki yok. Zaten arkadaşlar şunu size her zaman söylüyorum. Tamamen nakitte veya tamamen bir kripto parada olmayın arkadaşlar. Bir miktar nakitte, bir miktar kripto parada. Yani düş, düşüş beklesek bile elimizde tabii ki bir miktar kripto para olması her zaman iyidir. Yani bu riskinizi yaymak adına arkadaşlar. Atıyorum yüzde seksen nakitte, yüzde yirmi Bitcoin'de veya Ethereum'da artık kripto para size kalmış. O şekilde şu anda bekleyebilirsiniz. Ama mutlaka bence bu olayın gerçekleşme ihtimalini şu anda yüzde elliden fazla gözüküyor açıkçası benim gözümde. beş bin dokuz yüz altı bin dolarlar hedefi öyle gözükmekte. O yüzden bir miktar o, o hareketler geldiğinde o fırsatı değerlendirmek adına arkadaşlar bir miktar nakit bulundurmakta fayda var. E, ayrıyeten de on beş dakikalıkta bir uyumsuzluğumuz var. E, bakın şurada net bir biçimde arkadaşlar bir uyumsuzluk oluşmuş. Daha önce bunları bir saatlik bazda yakaladığımız zaman e, bildiğiniz gibi yüzde yedi, yüzde beş, yüzde onlara kadar arkadaşlar hareketler yakalayabiliyoruz bu uyumsuzluk. Bakın burada net biçimde o bir saatlik bazda yakaladığımız uyumsuzluklar çok net bir biçimde on beş dakikalıkta oluşmuş. on beş dakikalıkta dediğim gibi e, saat E, kripto paralar adına arkadaşlar çalışan e, güzel bir e, gösterge aralığı diyeyim yani. E, burada da bakın bu uyumsuzluktan sonra da ilk hareket bulutun alt kısmına kadar gelmiş. Orada bir dirençle karşılaşmış. Yani önceki saatlerde böyle kabaca altı bin sekiz yüz yirmi dolarlara doğru bir hareketler gelebilir. E, o da on beş dakikalıktır bu uyumsuzluktan dolayı arkadaşlar. Ama genel olarak e, dört saat bazda e, dediğim gibi hedef olarak e, beş bin dokuz yüz altı bin dolarlar hedefi e, gelme ihtimali e, yüksek gözüküyor şu an için. Çünkü e, dediğim gibi burada e, bulutun altında kapanışlar yapıyor. Bildiğiniz gibi bulutun altında kapanışlar yaptığı zaman e, ne kadar çok kapanış yaparsa arkadaşlar üstündeki satış baskısı artacaktır. E, ve bu da e, O B O'nun çalışma ihtimalini arttıran olası şeylerden birisi. Ve bakın bu formasyonu arkadaşlar günlük bazda destekliyoruz. E, neden destekliyoruz diyeceksiniz. Buradaki mumu kapattığımızı varsayıyorum. Bugün e, yaklaşık bir saat içinde bu mum kapanacak. Ondan sonraki mum şurada açılıyor. Bakın şurada açıldığı zaman bulutun alt noktası zaten kabaca altı bin dolarlara denk geliyor. Yani orası bir destek noktası olarak gözükmekte. Zaten arkadaşlar e, o bölgelerde dört saat bazda O B O'ya denk geliyor. Yani ikinci alım fırsatı olarak dediğim gibi beş bin dokuz yüz dolarlar civarı bir e, kar marjı yaratacak gibi gözüküyor. O hareketler geldiği zaman e, konuşuruz zaten. Ama şu an için durumlar bu şekilde. E, yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.